Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bildiğiniz gibi Trendyol paylaş kazan kampanyası yapmıştı. Ve bu kampanyalardan herkes yirmi beş lira ödülünü aldı. Siz bu videoyu izlerken büyük bir ihtimal kuponunuz hala duruyor. Yani yeni aldığınızda ben bu videoyu yayınlamış olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi elinizde kuponlar var. Fakat bazı kardeşlerimiz kuponun üzerine para vermek istemiyorlar. Yani bu neden? Ne için ben böyle bir şey dedim? Elinizdeki kuponlar yirmi beş lira ve Trendyol'da otuz lira altı alışverişlerde on lira kargo bedeli var. Fakat otuz lira ve üstü alışveriş yaparsanız on lira kargo bedeli vermiyorsunuz. Ve siz de yirmi beş liralık alışveriş yapacağınız için bu kargo bedelini vermek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, veya ya kargo bedelini vermek zorundasınız ya da otuz lira üstü alışveriş yapmak zorundasınız. İşte bu videoda, e, ben sizi bu dertten kurtarıyorum arkadaşlar. İçeride oturuyordum. Aklıma şeytanın aklına gelmeyecek fikirler geldi.
Yok amına.
Tövbe estağfurullah, çarpılacağız şimdi. Neyse arkadaşlar, fazla abartmıyorum ama gerçekten güzel ve kullanışlı bir fikir oldu. Biliyorsunuz ki ben çok eski bir Trendyol videom, çok eski değil daha doğrusu, topu topuna bir iki ay geçmiştir üzerinden. O videomda, e, biliyorsunuz ki bir Trendyol kampanya yapmıştı. Cüzdanınıza on lira yüklerseniz on lira Trendyol size hediye veriyordu ve toplamda yirmi liranız oluyordu. İşte arkadaşlar, o kampanya hala devam ediyor. Biz bu kampanyayı kullanarak ücretsiz şekilde ürün almaya çalışacağız. Şimdi yirmi beş liralık bir kuponunuz var zaten. on lirada o hediyeyi alacaksınız ve otuz beş lira olacak. otuz beş liralık, e, alışveriş yapma hakkınız var. Bunun üzerine ben artık karışmıyorum arkadaşlar. Sizleri kargo bedelinden vesaire kurtarıyorum. Şimdi siz bunu nasıl yapacaksınız bu arada? Biliyorsunuz ki Trendyol'a yeni başlayan kişilere on lira da ekstradan ücret veriliyor. Yani bunu da kullanırsanız toplamda kırk beş liranız olmuş oluyor. Fakat ben bunu ekstradan saymıyorum ve otuz beş liranız var gibi sayıyorum. Şimdi bunların hepsinin detaylarını göstereceğiz. Fakat videomuza geçmeden önce diğer videolarımızdan haberdar olmak için ve bana destek olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilinin hepsini açabilirsiniz. Bildirim zilini açarak da bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Trendyol mobil uygulamamıza giriyoruz. Şimdi sağ alt köşede hesabım var. Bu arada kuponunuzun yatıp yatmadığını üst tarafta indirim kuponlarım var. Buraya girerek buradaki kuponların arasından paylaş kazan kuponu var mı yok mu bunu kontrol edebilirsiniz. Zaten alışveriş sırasında karşınıza çıkacaktır. Yani bunu söylememe gerek bile yok. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacaksınız? Sol üstte Trendyol cüzdanım kısmı var. Buna bir defa giriyoruz. Girdiğimiz zaman benim bakiyem on lira yirmi altı kuruş olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Fakat ben Trendyol bakiyemi yani kendim yüklemedim. Bunu nasıl öğrenebiliyorum? Sağ üst köşede özet var. Özete bir defa tıklıyoruz ve sol üst köşede gördüğünüz gibi yüklediğiniz para sıfır lira. Trendyol para ise on lira yirmi altı kuruş olarak gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl yaptım? Bakın.
on lira gördüğünüz gibi Trendyol bakiyemi yüklemişim. Pardon, altında şöyle göstereyim, on lira Trendyol bakiyeme ücret yüklemişim ve bundan sonra ise kartıma geri yüklemişim. Gördüğünüz gibi tekrardan Trendyol'un iade talep etmişim ve tekrardan kartıma yüklemişim. Kart yükleme işlemi de buradan yapılıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu sırf video için gönderdim. Yani ben ürün alacak olsam üzerine de ben eklerdim, alırdım ürünü. E, fakat yani siz de yaparsanız bunu geri çekmenize de gerek yok. Benim burada anlatmak istediğim, e, eğer para vermek istemiyorsanız, yani paranızı geri kartıma iade alsanız bile, yani kartıma geri yükle deyip kartınıza iade alsanız bile bu Trendyol paranız burada kalacaktır. Ben bunun denemesini çok güzel bir şekilde yaptım. O videoda da söylemiştim zaten. Fakat şu an aklıma geldi, siz bilmiyorsunuzdur. Çünkü o, o zamanki videolar o zamanda kaldı. Onlar sizlere önerilmez. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten efsane bir fırsat. Şimdi gelelim ikinci konuya. İkinci konumuz ise Trendyol hesabınızı yeni açtınız ve bu kampanyaya yeni katıldıysanız sağ alt köşede, daha doğrusu sağ alt olmadı, şu an en alt oldu. Tanımlama, bakın arkadaşlar. Cüzdan oluşturduğunuz için, yani ben telefon numaramı Trendyol'a verdiğim için on lira Trendyol bana bakiye vermiş oldu. on lira buradan, on lira da buradan geldi, yirmi lira. yirmi beş lira da benim kuponum var, kırk beş lira etti arkadaşlar. kırk beş liralık bir ürünü bedava bir şekilde alabilirim. Gerçekten çok güzel bir fırsat arkadaşlar. Yani değerlendirebilirsek. Ayrıyeten arkadaşlar Trendyol'un Vodafone kampanyası da var. Vodafone hattınız varsa onun videosu da çok yakında gelecek. Çok yakında değil, önümüzdeki günlerde gelir. Büyük bir ihtimal bazı kardeşlerim de yorum kısmında bakiye nasıl yüklenir vesaire diye de soracak. Çünkü genellikle e, alışveriş sayfasında kredi kartı seçeneği kullanılıyorsunuz. Kullanılıyor. Siz de kullanıyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Onu da göstereyim hemen. Burada arkadaşlar elli lira yükleme, yüz lira yükleme, yüz elli lira yükleme gibi seçenekler var. Fakat siz bunu yüklemek istemiyorsunuz. Sağ tarafa diğer diyoruz. Şuradan diğer kısmına tıklıyoruz bir defa. Ve buraya ne kadar yüklemek istiyorsa, yani gönlünüz ne kadar isterse buraya yazıyorsunuz ve tamam kısmına tıklıyorsunuz. Mesela ben yirmi lira yüklemek istiyorum. Tamam kısmına tıklıyorum ve buraya yirmi lira seçeneği ekleniyor. Ardından buradan istediğim kartımı seçiyorum. Fakat sizde böyle bir şey olmayacak büyük bir ihtimal. Kart numaranızı gireceksiniz arkadaşlar. Benim burada kayıtlı olduğu için İş Bankası Ziraat, bir de Papara var internette kullandığım kartım. Ee, buraya giriyorsunuz arkadaşlar ve bakiye yükle kısmına giriyorsunuz ve otomatikman hemen bakiyeniz yükleniyor. Onay kodu da gelmiyor bu arada. Yüksek bir meblağ girmiyorsanız. Galiba sınırı yüz liraydı. yüz lira veyahut da iki yüz lira olması lazım. Buradan ardından bakiye yükle seçeneğine tıklıyorsunuz ve bakiyeniz yükleniyor. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer kampanyaya. Aşağıya geliyoruz ve burada cüzdana özel avantajlarım var.
Görüyorsunuz zaten. Siz de burada ayrıyeten bunlar haricinde bunlar olacak. Bunların haricinde on lira yükle on lira kazan kampanyası da olacak. Eğer yoksa arkadaşlar bu kampanyadan daha önce yararlanmışsınızdır demektir. Eğer yararlanmadıysanız sizde de bu kampanya olacaktır. O olacak ve her alışverişte yüzde bir kazan. Bu ne arkadaşlar ve buna nasıl katılırım ben? Şimdi bildiğiniz gibi alışveriş yapıyorsunuz fakat bu alışverişi neyle yapıyorsunuz? Kredi kartıyla mı yoksa Trendyol cüzdanımla mı? Şimdi bu kampanyadan yararlanmak için alışverişinizi Trendyol cüzdanımla yapmanız lazım. Trendyol cüzdanımı öncelikle banka hesabınızdan para yatırıyorsunuz ve ardından Trendyol cüzdanımla öde seçeneğini kullanarak e, bu yüzde bir kazan kampanyasından yararlanabilirsiniz. Mesela yüz liralık bir alışveriş yaparsanız bir lira Trendyol para olarak geliyor. Küçük bir meblağ ama bundan sonraki alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Yani gayet normal bir kampanya olmuş. Ve arkadaşlar sol altta Elite var. Elite ol yüzde iki kazan. Bu ne diye soran olursa da Trendyol Elite arkadaşlar, bu galiba yanlış değilsem üç ayda e, belirlenen bir miktar var. üç bin lira diyebiliyorum. O miktarın üzerinde alışveriş yaparsanız siz de Trendyol Elite'de olma fırsatı yakalıyorsunuz ve her alışverişlerinizde yüzde iki kazan ve Trendyol Elite'ye özel avantajlar da var arkadaşlar. Bunların bütün avantajlarından siz de yararlanabiliyorsunuz. Buraya gelip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Trendyol Elite'yi tanıtmayacağım şimdi. Buyurun gelin siz de buradan bakın. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için aşağıdan like butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.